Doyursun dediğini, eşi Emine Erdoğan'ın porsiyonlarınızı küçültün tavsiyesini, AKP milletvekilinin kuru ekmek bulan aç değildir sözlerini, TRT'de çöpte tarihi 2 gün geçmiş yumurta varsa bulduysanız yiyebilirsiniz diye tavsiye vermiş olduğunu, yine iktidarın kanalı A Haber'de uzun süreli açlığın ömrü uzattığına dair haber yapıldığını, tüm bunları hatırlatıyor. Bu ülkede aç var. Sosyal yardım almadan yaşayamayacak durumda olan milyonlar var. Yardımsız yaşayamayacak durumda olanlar var. Ülkenin sosyal güvenlikten sorumlu bakanı Derya Yanık geçtiğimiz günlerde elektrik faturaları ile ilgili bir tartışma üzerine 2,1 milyon ailenin elektrik faturasını biz ödedik biz diye açıklama yaptı. 2 milyondan fazla aile elektrik faturasını ödeyemeyecek durumda bu ülkede. Onu söylemiş oldu aslında. Ha, sosyal güvenlik harcamalarına gelecek olursak sosyal harcamalar, yardımlar %13,1 ile Türkiye Avrupa'da sondan ikinci sırada. Hani Avrupa'da Avrupa Birliği vatandaşlarına yapılan sosyal yardımlar bir tarafta, sosyal güvence harcamaları bir tarafta, bir tarafta da Türkiye'ninki. Türkiye bu noktada da, Cumhurbaşkanı sever böyle söylemeyi, bu noktada da sondan ikinci sıradayız.
Uluslararası Çalışma Örgütü raporuna göre Türkiye'nin sosyal harcamalara ayırdığı oran %13,1. Bu veri Türkiye'yi sosyal güvenlikte ve gelir eşitliğinde Avrupa'da ikinci sıraya taşıdı. Ancak sondan ikinci. Sosyal güvence desteği ülkelerin vatandaşlarına sağladığı bir güvence. Kapsadığı alanlar sağlık, işsizlik, iş kazaları, doğum ve benzeri durumlar. Ancak Türkiye bu alandaki karnesiyle sınıfta kaldı. Coğrafyasındaki ülkelere göre Türkiye sosyal güvenlikten yoksun. Türkiye'nin bu kategoride tek geçebildiği ülke Arnavutluk. Yakınlaşabildiğimiz ülkelerse İspanya, Portekiz ve Yunanistan. Dünyanın her yerinde tablo aynı değil. Vatandaşlarına sosyal güvence desteğinde Fransa ilk sırada. Oran %32,2. Onu %30,6 ile Danimarka takip ediyor. Finlandiya %29,3, İsveç %28,8 ve Almanya %28,3.
Ne mutlu sizlere de yani.
Bu oranlar yetersiz. Dünya nüfusunun %53'ünün sosyal güvencesi yok. Yani yarısından fazlasının. Bu oran 4,1 milyar insana tekabül ediyor.
Biraz daha ekonomiden söz edelim, müsaade buyurun. Şimdi 3 yıllık yol haritamız açıklandı ekonomide. Türkiye ekonomisinin 3 yıllık yol haritası, orta vadeli ekonomik program açıklandı. 3 yıl sonrasını görebiliyor muyuz? 3 gün sonrası belli mi ülkede? Şimdi kurumlar farklı farklı beklenti içinde, ben onu anladım. Merkez Bankası dahil tüm kurumların Türkiye ekonomisine dair beklentileri birbirinden çok farklı.
Detayları Emin Çapa Halktv ekranlarında sizlerle paylaşıyor, paylaşacaktır. Ekonomistlere de sorduk, açıklanan programı mevcut koşullara göre çok iyimser bulduklarını söylediler. Yani bir Pollyanna gözüyle bakılmış ekonominin 3 yıllık durumuna, seyrine ve çok iyimser bir tablo ortaya konulmuş. Umarım öyle olur. Umarım 3 yıl sonra hepimiz çok daha iyi bir noktada oluruz. Ülkece çok daha iyi bir noktada oluruz.
2023 vizyonu biliyorsunuz 2011'de açıklanmıştı. Bu artık bir hayal, bir hayal dünyası olarak kaldı. Şöyle mesela geçen yıl açıklanan orta vadeli programda, önceki yıl açıklanan kalkınma planında, bu yıl şimdi açıklanan orta vadeli programda bütün rakamlar değişik. Bugünü tutturamıyorlar. Bugünü tutturan bir rakam yok ki 3 yıl sonrasına, 5 yıl sonrasına bakalım.
Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nca hazırlanan ve 2022-2024 dönemini kapsayan orta vadeli programı açıklandı. Bu yıl için büyüme tahmini %9, ekonominin 2022'de %5, 2023 ve 2024 yıllarında ise %5,5'lik büyüyeceği öngörüldü.
Yani kurumlar da kurumdan kuruma da farklı oluyor. Yani bir kurum diyor ki enflasyon şu olacak, öbür kurum diyor hayır bu olacak diyor. Birisi bir ay önce farklı bir şey söylüyor, öbürü bir ay sonra farklı bir şey söylüyor.
OVP'de enflasyonun 2021'de %16,2 olarak gerçekleşeceği tahmin edildi. Enflasyon hedefi gelecek yıl için %9,8, 2023 için %8, 2024 için %7,6 olarak öngörüldü.
Merkez Bankası enflasyonun duayeni, yani ana sorumlusu, ana kurumu Merkez Bankası 2021 yılı yıl sonu enflasyonunu ne açıkladı? 14 küsür açıkladı. Bugün açıklanan orta vadeli programı 2021 yılı enflasyonunu 16 küsür açıklıyor. Mesela diyorlar ki işte enflasyon hedefimiz şu, bu hedefe göre de o yılın kurunu belirliyorlar. Yani bugünkü kuru alıyorlar, gelecek yılın enflasyon hedefi neyse o hedefle çarpıyorlar. Diyorlar ki gelecek yılda kur bu olacak. Basit matematik, Excel bir dosya hazırlamışlar, onun üzerinden gerisini yazıp yazıp gidiyorlar.
Ekonomist İbrahim Kahveci'ye göre ekonomik hedefleri açıklayan kurumlar şeffaf olmalı.
Bu hedefleri açıklayanların bu hedefleri tutturamadığı zaman üzerlerine bir sorumluluk var mı? Bu hedefleri açıklayanların bu hedefleri tutturamadığı zaman üzerlerine bir sorumluluk var mı? Hep şunu görüyoruz. 2023 kişi başına milli gelir 10 bin dolar seviyelerinde olacak veya 11 bin dolar seviyelerinde olacak söyleniyorlar. 2012'den daha az. 2012'de daha zengindik. Bunun hesabını veren var mı? Yok. Ne bir sorumluluk var, ne bir yükümlülük var, ne de bir hesap verme var. Sadece o güne ait bir rakam veriyorlar. O kadar. Zaten daha önce toplantılar şeklinde veriyordular. Şimdi toplantıyı da iptal ettiler. Toplantı da yapmıyorlar. Bir gece yarısı kararnamesiyle açıkladılar, geçtiler. Bir hükmü yok yani.
Az evvel ilk bölümde konuştuk. Diyanet İşleri Başkanı'nın açıklamalarını, sosyal güvenlikle ilgili düzenleme şart diyor. Güncel siyaset konularına ilgili her konuyla ilgili bir demeci var. Demeçleri fetva gibi algılanıyor. Eleştirilere de yanıt vermiş. İstiyorlar ki din hiçbir şeye karışmasın, yargıya, ekonomiye karışmasın. Evet, bunu istiyoruz. Karışmasın ekonomiye, yargıya. Bundan da laiklik deniliyor zaten Sayın Başkan. Çok büyük tepki var yine Diyanet İşleri Başkanı'nın bu sözlerine. Şimdi iyi insan, iyi insan arar olduk. İyi insan ne demek? Başkalarının haklarına saygılı insan. Kendini başkalarının yerine koyabilen insan. Başkasının malına el uzatmayan insan. Başkasına gözünü dikmeyen insan. Ya gördüğüm manzara her alanda son 5 yıl içinde insanımız değişti. İnsanların nitelikleri dahi değiştirildi bu ülkede. Çok rahatsız oluyorum. Geçenlerde meslektaşım Can Coşkun'un da başına gelmiş. Ya anons yapıyorlar uçakta, en basit örnek vereceğim. Diyorlar ki çok anlaşılır bir anons. Kimse yerinden kalkmasın. Sırayla iniş gerçekleşecektir uçaktan. Daha kolay ineriz yerinizden kalkmazsanız diye. Arkadan biri depara kalkmış koşarak geliyor, en önden inecek. Nereye iniyorsun? Aynı yere gideceğiz zaten. Başkalarının hakkına saygı. Hayır, uyarınca da kavga çıkıyor ondan sonra, en ufak uyarıda. En basit örnek. Siz de örneklerinizi sıralayın. Aynı fikirde misiniz benimle bilmem. Niye böyle oldu? Hani iyi insan ne demektir, nasıl olur? Bunun anlatılması gerekiyor. Ailede değilse okulda anlatılması, camide anlatılması gerekiyor. Ben bir şey söylemeyeceğim. Vatandaş birbirini ezmiş.